Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bak bak bak. Dürzü. Kızları buldun değil mi? Kepçe burayı açmış kanka da. Keşke diyorum şöyle aynı mağara gibi oysaymış, hayvanlar içine girip yatarmış ya.
Bak şurada güzel bir in gibi bir şey yapmışlar.
Evet, kendileri kazmışlar orayı da.
Hep böyle olsaymış.
Yani keşke kepçe çalışırken ben burada olsaydım. Hani şöyle bir ağız bir ağız alsa biliyor musun? Güzel tam in olurdu yani yuva.
Tam içine girip inlik yer olurdu onların.
Kralımız geldi bu arada. Aferin benim babucum olay. Babuşlar. <laughs> Yoruldular ama biliyor musun?
Aynen kesildiler.
Evet evet. Bunlar koşa koşa geldikleri için yoruldular arkadaşlar. Bir de dünden bozo temelli yorulmuştu. Ya kızıma.
Dur.
<laughs> Ah. Bugün dağa geldik arkadaşlar. Nasip olursa. Ah. Bir, bir iki planlarımız var. Evet. Serinliği çıkarıyor. <laughs> Gaz oğlum gaz.
İyi kazınıyor ama.
Ee. <laughs>
Kral ya. Kral her yerde krallığını belli ediyor.
Evet. Biraz da yaşlandı. Hani çok yaşlı da değil ama e, çok zahmet çektiği için yoruldu artık. Babuşko.
Normal ya.
Tabii canım.
Yaşlarda yaşlar için orta yaşlı.
Aynen öyle. Babacın ulan. <laughs> Evet arkadaşlar, mekanımıza geldik. Şöyle de çayımızı koyduk.
Vallahi doğada çayın yerini hiçbir şeye tutmaz.
Ee, çayımızı içeceğiz. Değil mi kral?
Kesinlikle.
Bu arada Ramazan kardeşim artık dağdan aşağı inmiyor arkadaşlar. Alıştı. <laughs> Evet.
Vallahi öyle. Dağdaş bizim oldu.
Ee, na namazını ne de burada kıldı. <laughs> Kim lan o?
Allah razı olsun.
Hançer. Ta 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 ta. Kimmiş oğlum o? Ha? Ta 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 ta. <laughs>
Bir tavsiye tavşanımız varsa.
Şimdi nasip olursa arkadaşlar ee, burada ee, kalmayı düşünüyoruz. E, davar vardı biliyorsunuz. Davar çobanı bırakınca davar e, başka bir çobana geçti. Yani burası iptal oldu. Burada davar falan hiçbir şey yatmıyor. E, sahibiyle de konuştum. Dedim böyle böyle. E, İbo dedi senin e, istediğin gibi e, takılabilirsin dedi sağ olsun kardeşim. E, biz de geldik yerleştik inşallah. E, güzel videolar çıkaracağımıza inanıyorum. İnşallah domuza, kurda falan denk gelebiliriz.
İki kralla beraber. Tamam lan Dürzü.
Aynen öyle.
He? <laughs> Yok dört kral var aslında kanka. Biz de kendimizi kral yapan. Ne var ki yani? Herkes yapıyor kendini kral. <laughs> ee, biz de kralık.
Biz de kralız.
Kral.
Kral.
Bu iş.
Krallar Cemiyeti bura.
Evet arkadaşlar bu arada hançerin kafası bozonun kafası kadar olmuş. Yalnız bir tık daha patlaması lazım. Ebat olarak. Tamam lan. Baboş. <laughs> Dürzü.
Buradan hiç dağa gelmemiş, dağ kültürü görmemiş bir insan olarak konuşuyorum fazladan yani şey olarak.
Evet evet. Bu kardeşimiz
Bu ortamı bir kere tadın arkadaşlar. Bir daha vazgeçemezsiniz öylesi.
aynen bu, normalde bu kardeşimiz Kırşehirli ama Kırşehir'in merkezinde büyümüş arkadaşlar.
Aynen.
Yani
Öyle dağda tepede fazla işimiz olmadı açıkçası söylemek gerekirse.
Deli bu onun yanına gelince delirdi.
<laughs>
<laughs>
Sen sen hallettin ya o işleri ama vallahi güzel oldu gerçekten.
Öyle. Vallahi. Arkadaşlar ilk geldiğinde yere neye oturtamıyordum. Bakın şimdi üstü başı tüm pis. Ama tadı burada.
Üstüm batacak diyordum, hemen şöyle çırpıyordum falan.
Evet.
Aman kardeşim diken mi var, aman kardeşim ot mu var?
<laughs>
Şimdi görün tadı burada.
Ama tadı burada değil mi? Evet.
Kirleneceksiniz arkadaşlar.
Kirleneceksin abi. <laughs> Aynen öyle.
Direkt geleceksin, şu yere oturacaksın.
Cer. Gece aksiyon var mı lan? He? Olmaz mı abi diyor. Yeter ki gelsinler diyor.
Aksiyon benden sorulur.
Ee, <laughs> yanına da abini aldın ki sırtını dayadın ki abine. Daha sana ne var? He? Gelene gidene çatarsın.
O
Değil mi oğlum?
şimdi daha cesaret.
Evet. Şu, şu anda e, cesareti ona katladı kanka.
Ona katladı.
Evet. Hani tek başına zorlanıyordu.
Yanında aynen.
Hani yine de ne kadar da olsa
Gene cesaretliydi ama tabi bozonun etkisi büyük.
tabii canım bozonun etkisi büyük. O önemli. Aslan parçası lan. Aslan parçası lan. <laughs> Hay senin ses tonunu yerim lan. Kral. He? Yavru oğlum yavru. Hançer koştu da dürzü. Yavru yavru. <laughs> Ama biliyor biliyor musun? Tecrübeli. Ne, ne orada iyi bir şey olsun gider.
Gider.
He. <laughs> Dürzü aldı geliyor bak. <laughs> Gel gel gel. Bunlar nereden geliyormuş? Bunlar neymiş neciymiş? Hem oğlum.
Köpekler de güzelmiş.
Evet evet. Yavru çok ya, bu çöpte möpte kalıyorlar ya.
Evet.
Öyle. Gel gel gel.
Gel, gel, gel.
Yine de korkuyorlar, tedirginler.
İlla ki.
Evet. Saniyesinde uçuyor değil mi kanka?
Saniyesinde orada.
Saniyesinde. <laughs>
Yeter ki bir tehdit algılasın.
bir, bir hissettin, bir şeyler görsün. Uçuyor hemen dürzü. Evet arkadaşlar, nasip olursa dediğim gibi burada biraz kamp yapmayı düşünüyoruz. Biraz derken belki de bayağı da kalabiliriz. Ee, durumlara bağlı. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi verin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.